Let's make some dough.
Yolda giderken bulduk parayı ya.
Milli Ciyango! beş yüz T L. bin lira.
Şaka mı bu? Kamera şakası mı?
elli, yüz.
Merhaba. Gerçek mi bu? Şaka gibi.
Bizim için büyük para emekliler için abi.
E yok mu şimdi benim şansıma?
Yok. Teyzem çok istedi ya. Kısmetinde varsa onun o dönecek gelecek belki. Vicdan azabı duyuyorum. Herkese merhaba, ben Kosi.
Los Santos'un en büyük dağında biliyorsunuz büyük gizemler oldu. Oraya gideceğiz arkadaşlar ve orada inanılmaz şeyler olacak. Bak bak. Bak yemin ediyorum ben bunu buraya koymadım. Ben bunu eklemedim buraya. Girin bakın arkadaşlar. Şimdi bakın buradan aşağı koştum mu arkadaşlar? Direkt buradan uçurum. Bugün inanılmaz bir araç kaçıracağız arkadaşlar. Arka tarafta gösteriyor. Arka tarafa doğru gitmem lazım. Oha, araca bak. Wow! Boom! Etrafı polislerle sarılı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Şova hazır mısınız? Bugün inanılmaz bir araç kaçıracağız arkadaşlar. Öyle böyle bir araç değil, manyak bir şey olacak. Polisler arkamızdan gelecek, ortalık kaos olacak. Hazır mısın? Şov başlasın o zaman. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir beğeni bekliyorum herkesten. Beğenileri attıktan sonra geriye yaslanın ve şovu izleyin. Çünkü buralar felaket olacak arkadaşlar. Şimdi havalimanına gitmemiz lazım. Havalimanında inanılmaz bir roket aracı var. O roket aracı oradan kaçırmamız lazım ama askeri, polis, herkes yirmi bin beğeni yapın. Yepyeni bir bölüm daha aynı bu tarzda gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar, sizdeyiz. İsterseniz başlayalım. Bugatti'mizi alıyoruz. O arabayı oradan kaç. Araba da değil lan. Roket gibi bir şey abi. Hani uzaya gönderen roket var ya, o tarzın arabasını düşünün. Felaket bir şey. O zaman kepimizi giyiyoruz.
Robocop'uz abicim. Let's go. Başlıyoruz, hadi bakalım. Şimdi aracımı aldım ve direkt havalimanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Abi çok zorlanacağız ama hadi inşallah. İnşallah alırız abicim. Sıkıntı yapmadan alacağız onu oradan. Gel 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 bas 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 bas. Hadi baba ya, yaparız inşallah be. Alırsak var ya efsane olur. Dur, silahlarımı bir kontrol etmem lazım. Dur bakayım neler var neler var, hemen kontrol etmem lazım. Bu var, bu var, bu var. Bunu değiştireyim mi? Dur bakayım bir. Şu var, bu var. Dur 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 dur. Dur, aklıma bir şey geldi. Hemen bunu yapmam lazım arkadaşlar. Ee, weapons. Give all weapons nerede burada? Give all weapons. Aynen. Şimdi silahlarımız daha güçlendi. Daha değişik silahlar geldi. Dur bakayım bir. Şu var. Bu var. Bunu da geçtim. Öf, bu nasıl? Bu efsane herhalde. Uy, bundan gideceğim. Tamam tamam. Uzaylı araç <laughs> silahı arkadaşlar bu. Hadi bakalım. Uzaylılar. Yardımınız için teşekkür ediyorum.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Geliyoruz baba. Açılın. Direkt mi girsem havalimanına, şöyle basarak mı girsem yoksa sessiz bir şekilde mi girsem diyeceğim ama havalimanına girdikten sonra yani yüzde yüz polisler peşimizden geleceği için. Aha, kaza olmuş lan.
Neye baksan pizza gibi geliyorsa temassız teslimatla kapında. Yemek Sepeti.
<laughs> Kaza olmuş. Yanlış yolda gidiyor, şuna bak. Psikopat. Oğlum bu ehliyeti yeni aldı herhalde. Şuna bak, şuna bak. Oha. Yanlış yoldan girdi. Lan yemin ediyorum sapık lan. Hazır mıyız arkadaşlar? O zaman abiler, az sonra sizden çatışacağım, haberiniz olsun ha. Haberiniz olsun ha.
Ne oluyor lan? He?
Haberiniz olsun ha. Ne oldu? Duman aldın mı? Hayır hayır, arabama gelemezsin. Hadi patlatsana yıldızı yukarıdan. Yapamam değil mi? Bu araçtan yakalarlar beni, sıkıntı yok ama öbür aracı... Allah belamızı verdi. Öbür aracımızı alsak çok daha iyi olacak arkadaşlar. O zaman geri sayım başlasın. üç, iki, bir. Araç. Gel lan buraya. Let's go. Girdim. Oğlum beş yıldız ne lan? Bari üçten iki ile gelseydim. beş. Allah belanı versin. Daha araç almadım. Dur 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 dur. Araç nerede? Araç nerede? Arka tarafta gösteriyor. Arka tarafa doğru gitmem lazım. What? Arka taraf neredesin? Silah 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 silah. La bir çekil. Çekil oğlum. Bu taraf. Abi. on bir on bir on iki on iki. dokuz. Burada mı? Burada mısın lan? Burada, vallahi burada. İn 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 in. Çabuk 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 çabuk. Silah silah silah.
Tamam bu gitti. Baba baba burada gör, şey yapıyorlarmış. Arabayı koruyorlarmış. Aldım hepsini aldım. Koş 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 koş. Bin şu araca. Oha araca bak. Oğlum araç değil bu, uçak lan. Uzaya gidiyoruz arkadaşlar. Roket bin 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 bin. Hızlı bir şekilde çabuk lan, çabuk çabuk çabuk. Çabuk bizi görmeden bulmadan. Nasıl bir şey bu? Oy sesi çıkmıyor ama roketin sesini alıyorum. Alo. La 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 la. Çarpacağım. Hemşerim. Gelin beni böyle yakalayın. <gasps> Arabayı patlatacağım lan. Lan lan lan. Oha. Arabayı patlatıyordum ha. Çekil, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Bak şimdi bak arkadaşlar. Bak. Oha! Rokete bak baba. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Dur. Şurada bir test edelim mi polisler varken? Basla. Hadi. üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz elli yaptım. Aha fren gitti. Allah belamızı verdi. Arkadan da yedik. Buradan yola çıkabilir miyiz arkadaşlar bundan? Aracın sesi yok ama roketle gidiyor. Abi hızlı bir şekilde. Yola çık. Aa yapma. Yapma. Abi araç. Roket o kadar hızlı ki. Normal yolda ben bunu nasıl süreceğim? İndirdim vallahi indirdim. Bir tane daha git. Oo yolu kapatmışlar. Oğlum ben bu araçla bir yere gidemem. Bari aa, uzaya doğru gider miyim ki? Bakın gidiyoruz o zaman arkadaşlar. üç, iki, bir. Wow! Shit! Suya düşme. Suya düşme. Rokete bas. Hayır. Çalışmıyor. Yapma. Çalışmıyor. Yapma. Yol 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 yol. Yola nasıl çıkacağım buradan mı? <laughs> Abi geçtiğim yollara bak. Aa polisler yanımda. Ulan motor kaldı. Geçmiyor. Şöyle yapmam lazım arkadaşlar. Başka çarem yok. Çık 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 çık. Teker mi patlattılar? Direkt mi girsem havalimanına, şöyle basarak mı girsem yoksa sessiz bir şekilde mi girsem diyeceğim ama havalimanına girdikten sonra yani yüzde yüz polisler peşimizden geleceği için. Aha kaza olmuş lan. <laughs> Kaza olmuş. Yanlış yolda gidiyor, şuna bak. Psikopat. Oğlum bu ehliyeti yeni aldı herhalde. Şuna bak şuna bak. Oha. Yanlış yoldan girdi. Lan yemin ediyorum sapıkla. Hazır mıyız arkadaşlar? Peşimizden gelecek. Yıldızlar havada uçuşacak. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir araç kaçıracağız arkadaşlar. Arka tarafta gösteriyor. Arka tarafa doğru gitmem lazım. Oha araca bak. Wow! Boom! Etrafı polislerle sarılı. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Şova hazır mısınız? Bugün inanılmaz bir araç kaçıracağız arkadaşlar. Öyle böyle bir araç değil, manyak bir şey olacak. Polisler arkamızdan gelecek, ortalık kaos olacak. Hazır mısın? Şov başlasın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yeni bir korku oyunuyla tekrardan karşınızdayım diyeceğim ama abi bu beni ne kadar korkutabilir ki? Şu an <laughs> grafiklere bakar mısın? İnanılmaz. Okey, E harfiyle kapıları açıyorum. Burası kapalı. Daha ilk iz... Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir gün ve yeni bir video her zaman olduğu gibi tekrardan karşınızdayım. Bugün yepyeni bir rampa modu gelmiş. Kesinlikle denemek istedim arkadaşlar ve bunu Recep abimizle denedik ve yan deneyeceğiz daha doğrusu. Ve yanında iki tane güzel arkadaşımız var zaten burada görüyorsunuz. Bir tanesi de burada görünmüyor tabii. Biraz arka tarafa kaçmış ama bunlar bizi takip ediyor arkadaşlar. Bu küçük Spider-Man çocuklar bak gelir şimdi arkamdan. Bakın üçü de koşuyor, orada durdular. Şimdi bunlarla beraber araçlara bineceğiz, tamam mı?